İyi günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni videoyla sizlerleyim. Arkadaşlar başarılı ve güzel oyuncumuz Neslihan Atagül'den yeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için kanalımda video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayı lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. İşimcilik məndən bu qədər olsun. Sizləri video ilə baş başa buraxıram. Hoşça qalın. Kanalımı izləməkdə qalın. MÜZİK